Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Meis Adası'na yaptığı açıklamada Türkiye'yi hedef aldı. Adanın münhasır ekonomik bölge hakkına sahip olduğunu söyleyerek Birleşmiş Milletler Sözleşmesi adanın büyüklüğüne göre ayrım yapmıyor dedi. Dendias'ın açıklamalarına AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten de sert tepki geldi. Çelik şöyle söyledi. Dendias'ın sözlerinin Ege Denizi'nin sularında boğulmadan bize ulaşması mümkün değil.
This is the biggest military operation ever conducted by the European Union.
Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias yeni provokasyona imza attı.
So it's important that we succeed.
Dendias, Kaş'a yaklaşık 2 kilometre mesafede bulunan Meis Adası'nın İtalyan işgalinden kurtarılmasının 81. yıl dönümü nedeniyle Cuma günü adaya gitti. Konuşmasında Türkiye'yi hedef alarak haddini aşan ifadeler kullandı.
Meis ülkemizin münhasır ekonomik bölgesi ve kıta sahanlığının odak noktasıdır. Türkiye kıyılarına yakınlığı nedeniyle 12 adadan ayrılmasına yönelik herhangi bir girişim yanlış ve kendini çürüten bir iddiadır.
Dendias, özgürlüklerin otoriterlik tarafından tehdit altında olduğu bir dönemde yaşıyoruz derken Yunanistan'ın haklarının savunulması gerektiğini söyledi.
BM Sözleşmesi'nin 121. maddesinin 2. paragrafı, adaların bir kıyı bölgesi, bitişik bölge, bir münhasır ekonomik bölge ve bir kıta sahanlığı hakkına sahip olduğunu öngörmektedir. Adaların büyüklüğüne göre ise herhangi bir ayrım yapılmamaktadır. Yukarıda açıkça belirtilenlere aykırı görüşler kabul edilemez. Yunanistan'ın mevcut anayasası gereği uluslararası deniz hukuku tarafından belirlenen ana vatanımızın haklarını savunması gerekmektedir. Dolayısıyla bu yıl dönümünün ayrı bir önemi var. Özgürlük ve bağımsızlığın otoriterlik ve revizyonizm tarafından tehdit edildiği bir dönemde yaşıyoruz. Ancak özgürlük verilen bir şey değildir. Bedeliyle, emeğiyle, birliğiyle ve tarihi hafızasıyla bunu korumalıyız.
Dendias'ın provokasyonuna AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten sert tepki geldi.
This is the biggest military operation ever conducted by the European Union.
Yunan bakanın haddini aşan ifadeler kullandığını vurgulayan Çelik, sözleri Ege Denizi'nde boğulmadan bize ulaşamaz dedi.
Görev dönemlerinden tanıdığımız bir provokatör Yunanistan Savunma Bakanı Dendias. Bu sefer de yine son derece haddini aşan açıklamalar yaptı. En son kıyılarımıza 2 kilometre mesafedeki Meis adasına giderek oradan işte Doğu Akdeniz'deki silahlanmayı nasıl genişleteceklerini ifade eden sözler söyledi ve Türkiye'yi hedef aldı. Yunanistan hükümetini Mitsotakis mi temsil ediyor, Dendias mı temsil ediyor? Sayın Mitsotakis'in başbakan olarak ortaya koyduğu iradeyle çatışan şeyler söylemiş oluyor Dendias. Burada Dendias'ın bu açıklaması herhangi bir şekilde diyalog istemeyen, Türkiye'yi hedef alan ve bütün diyalog süreçlerini sabote etmeye çalışan bir açıklama. Dendias'ın sözlerinin herhangi bir şekilde Ege Denizi'nin sularında boğulmadan bize ulaşması mümkün değil.
Çelik, Dendias'ın sözlerinin Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye'ye yönelik diyalog mesajlarıyla çeliştiğine de dikkat çekerek, Dendias aslında Türkiye'yi hedef almıyor, Mitsotakis'in başbakanlığını ve koyduğu iradeyi hedef alıyor dedi.
Όχι υπό το κράτος.